Merhabalar hepinize. Evet, tekrar karşınızdayım. Bu beşinci dersimiz oluyor ve minyatür temel çizimimizin son dersi. E, dördüncü dersimizin sonunu yetiştiremediğim bir çizim vardı. Şimdi onu yapacağız kısa bir şekilde. E, kalemimiz hazır, kağıdımız hazır, eskizimiz hazır. Oturuş pozisyonumuzu ayarlıyoruz, nefesimizi ayarlıyoruz ve hemen hızlı bir şekilde kısa bir çekime başlıyoruz. Çizim başlasın. Dönsün kamera. Evet, şimdi çizimimize başlayalım. Şimdi bunda o kadar serbestiz ki herkesin yapmasını istediğim şey kağıdında ne çizmek istiyorsa onu çizmesi. Ama büyük çizgiler. Şu an elimizi büyük çizgilere alıştırmak için yapıyoruz bunu. Şimdi ben burada içimden geldiği gibi çizeceğim. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Önce öğrendiğimiz yayı yapacağım. Açıktan gidebildiği kadar elimin uzunlukta kaldırıyorum yavaşça ve bırakıyorum. Bunun paralelini yapmak için uğraşmayacağım. Çünkü eskizi koyacağım üzerine. Eskizle üzerinden gitmeye çalışacağım. Bunun haricinde bir tane düz çizgi istiyorum. Uzun bir düz çalışmak istiyorum. Sürekli elimi ilerletebileceğim. Burada hiç gene kaldırmadan gidebildiğim kadar gidiyorum. Nüansı veriyorum, azaltıyorum. Tekrar hop, bitirdim. Bir tane de hiç nüans vermeden olandan yapmak istedim. Bıraktım. Elim bu kadar gitti çünkü. Şimdi bir tane kıvrımlı hareket inmek istiyorum. O kumaşlarımız vardı ya, onun büyüğünden yapmak istiyorum. Şimdi yukarıdan geleceğim kocaman. Dönüşümü yaparken kaldırıyorum mecbur. Kağıdımı çeviriyorum. Bakalım buradan kaldırdım. Böyle çeviriyorum. Şuradan biraz buraya çok dönüş deneyelim bakalım. Ve kaldırdım. Şimdi bunlarla birleştirme işlemi yapalım. Şimdi bu sefer burada koyudan başlayalım bakalım. Ama fırçada bu bizi zorlar tabii. İncelterek bitirdim. Ama bakın buradaki birleştiği nokta aynı ton olmadı. Üzerinden gideyim ki yakalayayım onu. Şimdi diğerini yukarıdan gelerek birleştirmek istiyorum. Bir taraftan da hem çizgi çalışmış oluyorum. İnceden geliyorum. Çok koyulaşmadan birleştirdim. Şu ilk koyduğum noktaya da hafif bir şey yapalım.
Tamam. Şimdi altmış ikilerimizin altıları vardı ya, dalgaydı hani. Şimdi bir sürü buraya dalga koymak istiyorum. Üstünden çünkü bunun eskiz koyup takip edeceğim. Onun için burada rahat rahat istediğimi çiziyorum. Geldim. Ters altı. Dalgamı bu yönde yapacağım çünkü. Birleştirdim. Geldim. Diğer dalgamın altından böyle geçiyor. Buraya döndüm. Geldim. Yine pıt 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 buradan döndü. Buradan çıktı. O takipler önemli. Lütfen onlara çok dikkat edin. Daha geniş ve daha kısa bir tane bir tane koydum. Sonra mesela çevirelim. Ben kendi çizebildiğim yöne göre çeviriyorum. Siz çevirmek zorunda değilsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız. Ben minyatürün avantajını kullanıyorum. Kağıdımı istediğim gibi çevirerek devam ediyorum. Bu gördüğünüz şey bulutta bize kuyruk olarak gelecek. Şu kıvrım sadece. Onu eklemek istedim. Ama sadece bulutta değil, dalgalara da koyabiliyoruz bunu. Yine dalgalarda kullandığımız yay hareketlerimiz vardır. Böyle üst üste yaylar. Onlardan eklemek istiyorum. Böyle bir dalga yaptım. Şimdi selvi ağacımın yaprakları neydi? Tavşanımın kulaklarıydı. Onlardan şurada büyük büyük denemek istiyorum. Amacım daha büyük çizgileri elime alıştırmak. Bu kadar büyük bir ağaç bilmem, belki yapan olur. Bakın inceden kalına doğru simetrik hareketlerde unutmuyoruz. Sonra yaprakları diğer yaprakların aralarından çıkartıyorum. Sivri uçlarına değmiyor. Biraz içinden geliyor. Bardakları üst üste dizmiş gibi yaptım. Bunu da böyle bıraktım. Size ilk çizgi çalışmalarında göstermeyi, el alıştırma için göstermeyi unuttum. Bir iki şey var. Bir tanesi sol anahtarı. Onda da nüans yaparak gidebiliyoruz. Şimdi şurada bir deneyelim. Elimizi hiç kaldırmamaya çalışacağız yapabildiğimiz kadarıyla. Döndük.
Hop, burada kaldırdım mecbur. Biraz da bozdum zaten. İnceltme işinde. Hı, inceltemedim. Ettik. Yukarıdan dönüş yaptık. İniyoruz aşağıya. Kağıdım denk geldi. Tekrar bir üstüne kuyruğumu koydum. Bakın hepsinde dönüşlerde nüanslar, düzlerde incelmeler, dönüşte gene nüans. İndim. Burada dönüşümü verirken ve aşağıya doğru inişimi yaparken nüansımı verdim ve incelterek bitirdim. Koyuda bile bitirsem sert bir bitiş yapmadım. Şimdi bir de kızımın bana öğrettiği küçük domuzcuk var. Bunda sırf daire hareketleri çalışıyoruz. Onu göstermek istiyorum. Şarkısı bile var ama onu biraz yavaş söyleyeceğim. İngilizce bir şey. Şimdi biz yuvarlakları yaparken gene nüans inceden kalına doğru yapacağız. Böyle ince, kalın. One circle, one circle, one big circle, one circle, one circle. Şimdi daha büyük geliyor. One big circle. Bunun yukarısı koyu. One circle. One circle. Şimdi gövde yapacağız kocaman bir tane. Şuradan gidelim. One big circle. Şimdi inceden kalına doğru W W W. Hep uçlar ince. W boing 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 boing. Ne? İşte oldu. Bu da küçük domuzcuğumuz. Şimdi bu çizimleri yaptık. Bunları yaptıktan sonra asıl yapacağımız şey, yani eskizimi alıyorum. Üzerine yapıştırıyorum.
Bunlar size ellerinizi olabildiğince açmak istediğiniz kadar açmanıza yardımcı olacak. Ve buradan da alttaki çizgimi takip ediyorum. Takip ederken ama bir seferde çizmeye çalışmıyoruz. Olabildiğince götürebildiğimiz kadar çizgimizi götürüp elimizle ilerletip ilerletemediğimiz yerde kaldırıp yakalayıp devam edeceğiz. Sanırım derste söylemeyi unuttum. Gönder, ödev gönderenlere yazdım, o zaman hatırladım. Şimdi çizimlerimizi yaparken parmak, bilek, dirsek ve omuz, onları kullanarak hareket etmemiz gerekiyor. Yani eklem yerlerimizi hareket ettirmemiz gerekiyor. Ee, yukarı doğru çizerken parmakla başlıyoruz ama hemen bilek devreye giriyor. Hemen bileğimizle dönmeye başlıyoruz. Çok daha büyük olduğunda artık bilek dönemediğinde dirsek devreye giriyor ve çiviyi oraya koyuyorum, böyle devam ediyor. Aşağıya doğru çizişlerde ise geliyorum. Bunda çok fazla bilek hareketini döndüremediğim için gelirken bu, bu şekilde de gelsem fark etmiyor, kasmaya başlıyor. Bir süre sonra kolumu kaydırmam gerekiyor. Yani eğer çizebilecek durumdaysam, yapıyorsam kaydırma işlemiyle, o da omuzdan hareket ediyor. Dirsekle itme hareketi yapıyoruz. Onlara dikkat ederseniz biraz daha rahat bir şekilde ilerleme yapabilirsiniz. Şimdi şu yayı ben kendi çizebildiğim yönde size göstereyim nasıl gideceğiz üzerinden ve bitireceğiz. Kaldırdım. Yönüme göre döndürüyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Üşenmeyin de çevirmeye. Döndürdüm. Bitirdim. Bakın. Şöyle kaldırayım. Gayet inceden kalına ve tekrar inceye geçiş şeklimizi yaptık. Pist dişini unutmayın, tamam mı? Herkes neydi? Birer pilottu. Yalnız şu şeyin sol anahtarını falan üzerinden giderken bunların hepsinde elinizin yapabildiği yere kadar yapıp sonra kaldırıp yakalama işlemini unutmayın. Bunlar benim buraya yapmak istediklerimdi. Siz de çalışmak istediğiniz çizgiler, elinizin zorlandığı ne varsa onları önce serbest bir şekilde çizin. Sonra da üzerinden aynı yerlerde aynı nüansları vermeye dikkat ederek devam edin. Tamam, hadi bakalım hemen kameramız dönsün, bir konuşalım birazcık.
Evet, tamamladık çizimimizi ve minyatür için e, gerekli olan temel bütün çizgilerimizi gördük. En son tamamen serbest halimizi yaptık. Herkes istediği çizgiyi çiziyor. Sonra da üzerine eskiz kağıdını yapıştırıp takip işlemini yapıyor. Bunu da tamamlaştık. Şimdi e, bu dersle tamamlandı. Buradan sonra artık e, çift taraflı ilerleyeceğim. Neden? Çünkü e, bir taraftan zaten bu işi yapanların istediği bir an önce fırçaya geçmek var. Bir taraftan da e, hala malzeme temin etme imkanı olmayanlar var. Onlar da e, kalemle devam etmek istiyor. Kalemle devam etmek isteyenler için de e, selvi ağacından başlayacağım. Selvi ağacının çizimi, içindeki yaprakların dizilimi, top ağaçlarının çizimi ve aynı şekilde onların içindeki yaprakların çizimi, sonrasında da bulut çizimi gelecek. Fırçada da ilk önce söylemiştim, ilk dersimizde galiba, tam hatırlamıyorum. Neyse, ilk çizgilerimize geri dönüş yapacağız. Fırçayla o çizgileri bu sefer çalışmaya başlayacağız. Bugünkü dersimize kadar hepsinin fırçayla tekrarı olacak. Bir sonraki derste o zaman görüşmek üzere diyoruz. Koronalı günlerimizde maalesef evlerimizde kalmamız hepimiz için çok daha sağlıklı. Lütfen evde kalalım, sağlıklı kalalım, sevgiyle kalalım ve sanatla kalalım. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada lütfen aboneliklere devam. Çünkü haberler o şekilde size geliyor. Yeni video yüklendi diye ve beğendiyseniz bana bildirin. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.